Biz hep mazlumun ve gerçekten kimsesizlerin yanında durmayı davamızın icabı bildik. Ankara'nın orta yerinde öldürülen Sinan Ateş'in akıbeti Muhsin Yazıcıoğlu'nun akıbetine benzememeli. Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları olarak büyük bir mücadelenin içerisindeyiz. Birilerinin aymazlığı ve vurdumduymazlığı bizim şiarımız olamaz. Çıkmış zübük siyasetinin efendileri Muhsin YAZICIOĞLU'nun davası genişletiliyormuş, işte bilmem ne oluyormuş. Hiç gittin mi sen mahkemeye? Vardın mı hiç oraya? Yüzün var mı? Yüzün. Bu davanın sahipleriyle, Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyla yüzleşecek yüzün var mı? İktidarın güç sahiplerinin şakşakçılığına soyunmuşsun. Biz her daim buradayız. Gördüğümüz senin gördüğün değil veya senin efendilerin gördüğü de değil. Dava kapatılıyor. Mahsustan. Bu davanın akıbeti ne olursa olsun aynı Sinan Ateş davasındaki sahiplenmemiz gibi sahipleniyoruz. Muhsin YAZICIOĞLU'nun davası aydınlatılırsa Sinan Ateş'i gerçekten öldürmeye azmettirenler de ortaya çıkacaktır.